Merhabalar arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Ceyda Barış. Ee, daha önce beraber gördüğümüz üçgende eşlik ve benzerlik konusunun soru cevap kısmına geçiyoruz şimdi. Evet, ilk örneğimize bakalım hemen. Yukarıdaki A B C D dörtgeninde D A B açısı D B C açısına eşittir demiş. Evet, buraları vermiş. Alfa alfa diyorum. A D'nin dört santim, A B'nin üç santim, B D'nin altı santim, B C'nin sekiz santim olduğunu göstermiş. Yukarıda verilenlere göre D C X kaç santimdir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. A B D üçgeninde alfa açısını yazıyorum. Alfa açısının hemen küçük kenarını, sonra uzun kenarını yazıyorum yanına. D B C üçgeninde aynı şekilde alfa açısını yanına kısa olan kenarı, sonra uzun olan kenarı yazıyorum. Bakın, hatırlarsanız kenar açı kenar benzerlik aksiyomunda ne demiştik? Aradaki açılar aynı ise ve kenarların oranları birbirine eşitse iki üçgen benzerdir demiştik. Bakıyoruz hemen üçün altıya oranı bir bölü iki, dördün <coughs> sekize oranı bir bölü iki ve aralarındaki açılar da aynı, alfaya alfa. O halde A B D üçgeni D B C üçgenine benzerdir diyoruz. Aynı zamanda biliyoruz ki üçüncü kenarların oranı da aynı olmak zorunda. Yani A B D üçgenindeki alfanın karşısındaki altının D B C üçgeninde alfanın karşısı x'e oranının yine benzerlik oranı olan bir bölü ikiye eşit olması lazım. O halde içler dışlar çarpımı yaparsak x buradan on iki santim olarak bulunur. Peki diğer sorumuza geçelim. A B C üçgendir demiş. sekiz birim, dört birim, altı birim, on birim ve dokuz birim verilmiş. Olduğuna göre B C X kaç birimdir diye soruyor. Peki şimdi şu açıya alfa diyorum. İçeride bir küçük üçgen var. Bir de A B C büyük üçgenimiz var. Yine alfa açısını yazıp küçük olan A D E üçgenindeki iki kenarı, küçük olanı yazıyorum. altı, diğer kenar sekiz. Peki büyük olan üçgene bakalım. A B C üçgeninde yine alfa aradaki açı şurası on iki, şurası on altı. Küçük olanı önce yazıyorum, sonra büyük olanı yazıyorum. Bakalım kenarların oranı bir bölü iki, bir bölü iki ve aradaki açılar birbirine eşit. Yine kenar açı kenar benzerlik aksiyomundan küçük üçgen ve büyük üçgen birbirine benzerdir diyoruz. Hatta benzerlik oranı K da bir bölü iki olmalıdır. Bizden x'i istemiş. O halde A D E üçgeni ve A B C üçgeni birbirine benzerse alfanın karşısındaki dokuzun büyük üçgendeki alfanın karşısındaki x'e oranı bir bölü iki olmalıdır arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak x buradan on sekiz birim olarak bulunur.
<coughs> A B C ve D E C birer üçgen. A C B açısı D E C açısına eşittir demiş. Evet, bakıyoruz. Alfaya alfa. A D beş santim, D C üç santim, E B iki santim ve B C x santim olduğuna göre x kaç santimdir demiş arkadaşlar. iki bin on iki Y G S'de çıkmış bir sınav sorusu. Peki alfa, alfa, şu aradaki ortak açıya teta demek istiyorum. Bakalım alfa, teta, şurası beta olsun. Peki A B C üçgenine hemen bakalım. Alfa, teta, şurası da beta'dır. O halde açılar aynı olduğu için açı açı benzerlik teoreminden A B C üçgeni benzerdir D E C üçgenine. Peki arkadaşlar, biz biliyoruz ki eğer iki üçgen birbirine benzer ise aynı açıların gördüğü kenar uzunluklarının oranı birbirine eşit olmalıdır. Hemen bakalım. A B C üçgeninde beta'nın gördüğü sekizin D E C üçgeninde beta'nın gördüğü iki artı x'e oranı eşit olmalıdır. A B C üçgeninde alfanın gördüğü x'in D E C üçgeninde alfanın gördüğü üçe oranına. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. X kare artı iki x eşit olmalıdır yirmi dört. yirmi dördü şu tarafa atarsak x kare artı iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır şeklinde bir bilinmeyenli ikinci dereceden bir denklem elde ediyoruz. Peki çarpanlarını ayıralım hemen. Nasıl ayırıyorduk? <clears throat> Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Çarpımları burayı verecek şekilde ve çapraz çarpıp toplayınca ortayı verecek şekilde çarpanlarına ayrılıyor. Artıya eksi diyoruz. O halde x buradan bir eksi altı, bir de x'imiz buradan dört olarak bulunur. X'imiz eksi altı olamaz çünkü uzunluk negatif olmaz. X buradan dört santimdir. Diğer örneğimize geçelim. Evet, dik açıları vermiş. Görüyorsunuz arkadaşlar soru üzerinde. B E'nin on birim, E C'nin altı birim, D C'nin dört birim olduğunu söylemiş ve yukarıda verilenlere göre x kaç birimdir diyor. Hemen açılarımızı yerleştiriyoruz. Buraya alfa, <coughs> buraya teta diyorum. Peki üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. doksan artı alfa artı teta yüz seksen ise alfa artı teta'nın doksan derece olması gerektiğini gördüm. Peki doksan teta şuraya ne kaldı arkadaşlar? Alfa. doksan alfa buraya ne kaldı? Teta. Şimdi bakıyorum A B E üçgeni ve D E C üçgeni. Açıları aynı mı? Evet, açıları aynı. O halde açı açı benzerlik teoreminden iki üçgen birbirine benzerdir. Ben biliyorum ki benzer üçgenlerde aynı açıların gördüğü kenarların oranı birbirine eşit olmalıdır. O halde A B E üçgeninde teta'nın gördüğü x'in E D C üçgeninde teta'nın gördüğü altıya oranı eşit olmalıdır. A B E üçgeninde alfanın gördüğü onun, D E C üçgeninde alfanın gördüğü dörde oranına. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört x buradan altmış, her tarafı dörde bölersek x on beş birim olarak bulunur. Evet, geldik diğer soruya. B A C açısının doksan derece, B E D açısının doksan derece olduğunu vermiş. B D on beş santim, D A beş santim ve A C on beş santimdir demiş. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimdir? Peki doksanları görüyoruz. Hemen açılarımızı yerleştirelim. Alfa teta diyorum. doksan alfa teta, doksan alfa büyük üçgende C açısı da teta. O halde büyük üçgendeki A B C üçgeni ile küçük üçgen olan B D E üçgeninin açıları aynı olduğundan dolayı bunlar benzer üçgenlerdir. O halde aynı açıların gördükleri kenar uzunluklarının oranı da birbirine eşit olmalıdır arkadaşlar. Yalnız öncesinde şuna bir bakalım. Bizim ee, dik üçgende on beş, yirmi hatırlayın üç, dört, beşin özel üçgeninin tüm katları da özel üçgendir demiştik. Peki beşer katını alalım hemen. on beş, yirmi, yirmi beş de özel üçgendir. O halde buranın tamamı kaç birim olmalıdır arkadaşlar? yirmi beş. X'i buradaysa buraya ne kaldı? yirmi beş eksi x. Peki bunları da yerleştirdikten sonra hemen oranlamaya geçelim. Küçük üçgende teta'nın gördüğü yirmi beş eksi x'in, büyük üçgende teta'nın gördüğü tamamı yirmiye oranı eşit olmalıdır. Küçük üçgende on beşin, pardon doksanın gördüğü on beşin, büyük üçgende doksanın gördüğü yirmi beşe oranına. Sadeleştirmelerimizi hemen yapıyoruz. beş ile sadeleştirirsek üçe beş, beş ile sadeleştirirsem bire dört. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. yirmi beş eksi x eşit olmalıdır on iki. X buradan on üç santim olarak bulunur. <clears throat> Geldik diğer sorumuza. Peki doksanları hemen görüyoruz. doksan dereceler verilmiş. A E'nin beş santim, E B'nin altı santim, E F'nin üç santim olduğunu vermiş. Yukarıda verilenlere göre x kaç santimdir diyor. Peki hemen ne yapacağız? Açılarımızı yerleştireceğiz. doksan, şuraya alfa, <coughs> pardon, şuraya teta dedim. doksan alfa teta. O halde doksan teta, şurası da alfa. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Burası da alfa. doksan alfa, şurası teta. Peki arkadaşlar, şu A E D üçgenine bakalım. Alfa doksan teta ve E B F üçgenine bakalım. doksan alfa teta. O halde şunu diyebilir miyim? A E D üçgeni benzerdir F E B üçgenine. Evet, çünkü açıları aynıdır. İki üçgen benzerse gördükleri aynı açıların gördükleri kenar uzunluklarının oranı da birbirine eşit olmalıdır. O halde A E D üçgeninde teta'nın gördüğü beşin B E F üçgeninde teta'nın gördüğü üç oranı eşit olmalıdır. A E D üçgeninde alfanın gördüğü üç artı x'in, E B F üçgeninde alfanın gördüğü altıya oranına. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. otuz eşittir dokuz artı üç x. dokuz hemen şu tarafa yolluyorum. üç x eşittir yirmi bir. Her tarafı üçe bölersek x eşittir yedi santim olarak bulunur. Evet, konuyla ilgili yeni nesil sorularımız var. Hemen onlara bakalım. Şekilde bir dik üçgenin iç bölgesinden kendisine benzer bir dik üçgen çıkarılmasıyla oluşmuş bir cetvel görülmektedir. Cetvelin dıştaki üçgenin dik kenar uzunlukları on iki ve on altı santimdir demiş. İçteki üçgenin hipotenüsü on beş santim olduğuna göre, bir kere hipotenüs dediği için şuralar diktir arkadaşlar, biliyoruz. Bir yüzündeki pembe bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Peki, şimdi ben biliyorum ki dik üçgende on iki, on altı, şurası özel üçgenden yirmi arkadaşlar. Biliyoruz ki üç, dört, beşin ne demiştik? üç, dört, beş özel üçgeninin tüm katları da özel üçgendir. Aynı şekilde üçer katı olan dokuz, on iki, on beş olacak içerideki üçgenimizde yine üç, dört, beşin üçer katı. Benden pembe bölgenin alanını istiyor. O halde şöyle yapıyorum. Büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkarırsam ne yaparım? Pembe bölgenin alanını bulmuş olurum. Peki üçgende alan neydi arkadaşlar? Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü iki. Dik üçgenimizde dik kenarlar çarpımı bölü iki bana alanı verecekti. Peki büyük üçgenin alanı on iki çarpı on altı bölü iki eksi küçük üçgenin alanı dokuz çarpı on iki bölü iki. Buradan cevap kırk iki santimetre kare olarak bulunur. Evet, bakalım diğer yeni nesil sorumuza. Şekilde verilen teleferiğin doğrusal olan A, B, C, D, E, F noktaları arasındaki uzaklıklar birbirine eşittir demiş. Evet, şu uzaklıklar birbirine eşitmiş arkadaşlar. A noktası deniz seviyesinde, F noktası ise deniz seviyesine bir kilometre yüksekliktedir demiş. Evet, görüyoruz bunu. Teleferiğin C noktasında bulunan kabini E noktasına geldiğinde kabinin yüksekliği deniz seviyesine göre kaç metre artmış olur? Peki kilometre vermiş. Hemen onu metreye çevirelim. bir kilometre bin metre. Direkler eşit uzunluktadır demiş. Peki arkadaşlar, şuradan hemen paraleller çekelim. Aradaki uzaklıklar birbirine eşitti biliyorsunuz. O halde şuralar da birbirine eşit olacak. Peki F noktasının deniz seviyesine olan uzaklığı bir kilometre yani bin metreydi. Kaç parçamız var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Peki beşe bölersek her biri iki yüz metre olarak bulunur mu?
Şu anda C'deydi. E noktasına geldiğinde kaç metre arttığını soruyor. C ile E arası iki yüz, iki yüz, dört yüz metre, yani dört yüz metre artmış olacak. Evet, şimdi geldik bir diğer sorumuza. A B C dörtgen, D C'nin E F'ye, onun da A B'ye paralel olduğunu söylemiş. Hemen gösteriyoruz. C F iki x eksi iki santim, F B x eksi bir santim ve E A'nın on iki santim olduğunu söylemiş. Yukarıda verilenlere göre D E kaç, kaç santimdir demiş. Evet, Thales teoreminde öğrenmiştik arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. D E'nin E A'ya oranı C F'nin F B'ye oranına eşit olmalıydı. O halde hemen yazıyorum. D E uzunluğunun E A'ya oranı on ikiye oranı C F'nin iki x eksi ikinin F B'ye yani x eksi bire oranına. Şurayı hemen iki parantezine alırsam x eksi birler sadeleşiyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımda D E uzunluğu buradan yirmi dört santim olarak bulunur arkadaşlar. Evet, iki bin on yedi L Y S sınav sorumuza bakalım. A B C dik üçgen demiş. A C'nin B C'ye dik olduğunu göstermiş. A B D E'ye paraleldir demiş. <coughs> Şu paralelliği bize vermiş. B C'nin F H'a paralel olduğunu söylemiş. Şurası da şuraya paralelmiş arkadaşlar. A D D C'ye, o da H C'ye eşitmiş. Şekil üzerinde göstermiş. G E dört birim, G F iki birim. Buna göre A B C üçgenin alanı kaç birim karedir demiş. Peki hemen şu H, A ve F üçgenine bakalım. Şimdi Thales teoreminde H D'nin D A'ya oranının H G'nin G F'ye oranına eşit olması lazımdı. İkisi birbirine eşit olduğuna göre o halde H G de iki birim olarak bulunur buradan. Hemen şu D, E ve C üçgenine bakalım. D E C üçgeninde yine D H'ın H C'ye oranının D G'nin G E'ye oranına eşit olması lazım. O halde buranın da dört birim olduğunu görüyoruz. Peki paralellikten dolayı burası da doksan derecedir. Pisagor bağıntısını uygularsak dördün karesi eşittir ikinin karesi artı x'in karesi dersek burası iki kök üç olarak bulunur. Buralarda birbirine eşitmiş arkadaşlar. iki kök üç, iki kök üç. Peki şu üçgene bir e, bakmanızı istiyorum. iki, doksanın karşısı dört ve iki kök üç. Bu e, hangi üçgendir arkadaşlar? Bizim bildiğimiz özel üçgenimiz otuz altmış doksan üçgenidir. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı iki katı, altmışın karşısı kök üç katı.
olacak şekilde. Peki o zaman otuz altmış doksan üçgeni olduğunu gördük. Peki paralellikten dolayı bu açı da altmış derece, burası da altmış derece. otuz sa burası da paralellikten dolayı otuz derece olacaktır. Peki büyük üçgene bakalım. altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı olacaktır. Benden A B C üçgeninin alanını istemiş. O halde dik kenarların çarpımı bölü iki bana alanı verecektir. Buradan da on sekiz kök üç birim kare olarak bulunur. Evet, şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. A B C üçgen demiş. D E'nin B C'ye paralel olduğunu söylemiş. Şimdi bakın paralellik var ve açıortay vermiş. Paralellik varsa ve açıortay da verilmişse orada bir ikizkenarlık vardır arkadaşlar. Hemen dikkat edeceğiz. Bakalım açılarımıza alfa alfa diyoruz. Peki paralellikten dolayı şurada bir Z kuralı mı vardır? Şu Z kuralından alfa ise burası da alfadır. O halde ikizkenar üçgen oluştu. dört birimse burası da dört birimdir. Aynı şekilde teta'ya teta diyorum açılarıma. Teta'ya teta dedim ve paralellikten dolayı şurada bir Z kuralı vardır. O halde teta ise F açısı da teta'dır. Yine bir ikizkenar üçgen vardır. Burası beş ise F E de beş birimdir. Peki D E B C'ye paraleldi. Thales teoremini hemen uygulayalım. X istiyor bizden. X'in tamamı x artı dörde oranı neye eşit olmalı? dokuzun on ikiye oranına. Peki üç ile sadeleştirelim. üçe dört. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. dört x eşittir üç x artı on iki. Bu tarafa atarsak x eşittir on iki santim olarak bulunur. iki bin on üç L Y S sınav sorusuna bakalım hemen. İki tane üçgen vermiş. D E C üçgeni ve F B G üçgeninin D E'nin F G'ye eşit olduğunu söylemiş. Peki buralara Y, Y diyelim. A B yedi santim, A C sekiz santim, E B üç santim, C G iki santim ve B C'nin x santim olduğunu vermiş. A B C üçgeninin A B kenarı, D E C üçgeninin D E kenarına, A C kenarı ise F B G üçgeninin F G kenarına paraleldir demiş. Evet, yani bu arkadaş buraya paralelmiş, burası da buraya paralelmiş arkadaşlar. Hemen yerleştirdim. <coughs> Buna göre x kaç santim demiş. Peki. Hemen şu çizdiğim üçgene bakmanızı istiyorum. D E C üçgeninde şurası şuraya paralel. O halde hemen Thales uygulayalım. X'in x artı üç oranı eşit olmalı yedinin y'ye oranına. Bu bir kalsın elimizde. Bir de şimdi F B G üçgenine bakın, elimle çizdiğim şu üçgene bakmanızı istiyorum oranına. X'in x artı ikiye oranı sekizin y'ye oranına eşit olacak. Peki ikisinde de içler dışlar çarpımı yapalım hemen. yedi x artı yirmi bir eşittir xy. sekiz x artı on altı eşittir xy. Peki xy hem buna hem buna eşitse bunun buna ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması lazım. yedi x artı yirmi bir eşittir sekiz x artı on altı. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atılırsa x eşittir beş santim olarak bulunur. iki bin on sekiz T Y T sınav sorusu. Doğrusal bir yol üzerinde aralarındaki uzaklık dokuz metre olan üç ve beş metre yüksekliğindeki iki lamba direği ve bu direklerin arasında bulunan bir metre yüksekliğindeki bir çubuk şekilde gösterilmiştir. Direkler üzerindeki lambaların çubuğun her iki tarafında oluşturduğu gölgelerin boyları birbirine eşittir. Buna göre lambalardan birinin oluşturduğu gölgenin boyu kaç metredir demiş. Peki şurayı görüyoruz arkadaşlar, birbirine eşit vermiş. X'e x diyorum. Benden x'i istiyor. Şimdi şu üçgeni görmeyelim. Hemen şuna bir bakalım. Bakın şuraya. Burada Thales uygularsak birin üçe oranı birin üçe oranı olacak. Yani x'in üç x'e oranı olmalı. X, x burada. O halde buraya da x kaldı. Aynı şekilde şu elimle çizdiğim üçgene hemen bir bakalım. birin beşe oranı x'in beş x'e oranı olmalı. X, x, iki x'i buradaysa üç x de buraya kaldı. Peki toplam üç, altı x'in dokuz olduğunu bize söylemiş. Buradan x dokuz bölü altı yani bir buçuk metre olarak bulunur. Evet, üçgende eşlik benzerlik e, konusunun sonuna geldik arkadaşlar. Sorularını da çözdük. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.